Matematik ödevimi yetiştiremedim. Hemen bir bahane bulmam lazım. Bahaneye de gerek yok aslında. Makbuş hastalandı. Onun için çok üzüldüm, yapamadım derim.
Bence akşamleyin bilgisayarla oynamaya takıldım. Onun için yapamadım demelisin.
Çok konuşma gıcık.
Bu doğru mu Emre?
Evet.
Bence öğretmene yalan söylememelisin. Anneannem yalancının mumu yatsıya kadar yanar derdi hep.
Of Gamze, şimdi ders vermenin sırası değil. Siz beni öğretmene ispiyonlamayın yeter.
Öğretmen geldi, gel.
Oturun çocuklar.
Öğretmenim derse başlamadan size bir şey açıklamak istiyorum. Emre dün gece bilgisayara daldığı için ödevini yapamadı. Size söylemeye korkuyor da ben söyleyeyim dedim.
Doğru mu Emre?
Görürsün sen gıcık.
Taş, kağıt, makas. Ben kestim.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Emre de geliyor. Fen laboratuvarında çok başarılı bir deney yaptım. Öğretmenimiz benimle gurur duyacak.
Ama ne önemli gıcık. Senin yüzünden öğle tatilimin yarısı boşa gitti.
Ne yapalım? Seninle aynı ekipte olmaya ben de bayılmıyorum. Benim sayemde sen de bu deneyden yüksek not alacaksın.
Çok da umurumdaydı.
Nasıl geçti bakalım çocuklar fen deneyiniz?
Çok başarılı oldu. Hmm. Sonuçlarını almak için bekliyoruz öğretmenim. Birazdan gidip öğreneceğim.
Aferin Özge. Seninle gurur duyuyorum kızım.
Gıcık. Yani.
Gel.
Yürü bakalım.
Ne oldu?
Maalesef Özge laboratuvarı alt üst etmiş müdür bey.
Öyle şey olur mu canım? Çocuklara ben izin verdim. Orada çok önemli bir deney yapıyorlardı.
Vallahi müdür bey, laboratuvarda değerli bir hassas tartı ve bir ocak kırılmış.
Bu doğru mu Özge?
Ben yapmadım öğretmenim. Deney sırasında hiçbir şey olmamıştı. Sonradan deney sonucunu almak için gittiğimde aletlerin kırılmış olduğunu gördüm.
Bu konuda sana inanmak istiyorum yavrucuğum. Ama bunun deney sırasında olmadığına eminsin değil mi?
Tabii ki eminim öğretmenim. O sırada Emre de yanımdaydı. İsterseniz ona sorabilirsiniz.
Soracağım. Merak etme yavrucuğum. Ama eğer bunu sen yaptıysan okulun malzemelerine zarar vermekten ceza alman gerekecek, bilmiş ol.
Ama öğretmenim ben yapmadım diyorum gerçekten.
Hmm.
Ben zaten deney yapılırken de fazla durmadım orada öğretmenim.
Peki aletlerin nasıl kırıldığını görmedin mi çocuğum?
Hayır öğretmenim, benim haberim yok.
Aa, ya Emre niye benim bir şey yapmadığımı söylemiyorsun?
Nereden bileyim? İkinci kez gittiğinde ben orada değildim ki. Belki de o zaman kırdın aletleri.
Ya ben bir şey yapmadım, yemin ederim öğretmenim.
Bugün laboratuvara senden başka kimse girmediğine göre başkası yapmış olamaz. Bu yüzden ceza alacaksın ne yazık ki.
Emre, sen de Özge'nin yanındaydın. O mu yaptı, gördün mü?
Kim yaptıysa yaptı, bana ne? Ben onun yüzünden kaç kere ceza aldım. Anlasın dünyanın kaç bucak olduğunu.
Bu yaptığın çok yanlış Emre. O yapmadıysa bunu söylemeliydi. Yoksa yapanı gördün mü?
Of, git başımdan Gamze.
Emre!
Ne var?
Bakın Ender Bey.
Hı.
Son günlerdeki davranışınızı hiç beğenmiyorum.
Nadir efendim. Neden beğenmiyorsunuz Mustafa Kamil Bey?
Kulina Hanım'ın karşısındaki tavrınız neydi öyle? Utanmasanız kadının ağzının içine düşecektiniz.
Ha, şu mesele. Size bir şey söyleyeyim mi? Siz beni kıskanıyorsunuz.
Hadi oradan canım. Ben sizin neyinizi kıskanacakmışım? Sizin aklınız başınızda değil herhalde. Kulina gibi bir hanımefendi, güzeller güzeli bir sultan kalkıp da size bakacak.
İşte apaçık kıskanıyorsunuz. Sizden daha genç ve daha yakışıklıyım. Ben de ondan hoşlanıyorum. Görelim bakalım Kulina Hanım hangimizi tercih edecek?
Hadi oradan münasebetsiz. Yakışıklıymış. Yakışıklı görmesek inanacağız. Ben sizi uyarmak istedim ona göre. Ayağınızı denk alın.
Ha.
Küstah, münasebetsiz. Bir de açık açık niyetini belli ediyor. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım? Bekle de gör.
Bak Emre, kız haksız yere suçlanıyor. Bildiğin bir şey varsa söylemelisin.
Of, çekil başımdan, ben bir şey bilmiyorum. Ne yani, Özge ceza almasın diye yalan söyleyecek değilim herhalde.
Şu ikisini birbirine düşüreyim de biraz eğleneyim bari. Ender Bey, ay pardon Nadir Bey.
Aman efendim, kimleri görüyorum? Hoş geldiniz. Hayırdır? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Ne yalan söyleyeyim, sizi görmeye geldim.
Öyle mi efendim? Bu ne şeref?
Ben de zannetmiştim ki hani müdür...
Aşk olsun, benim gibi genç ve güzel bir kadın ona mı layık görüyorsunuz?
<laughs> Yok canım, ben de bir türlü akıl sır erdirememiştim zaten.
Münasebetsiz yine yapışmış kadına. Ah, Kulina Hanım, hoş geldiniz. Odama gidelim mi?
Yok, biz Nadir Bey'le böyle çok iyiyiz.
Sultanım şaka yapıyorsunuz herhalde.
Aa, izin verin de kiminle görüşüp görüşmeyeceğime ben karar vereyim. Yetişkin kadınım ayol.
Sultanım neler diyorsunuz? Ender Bey, neler oluyor?
Nadir efendim, nadir. Bir şey olduğu yok. Karşılıklı sohbet ediyoruz. Ne o? Kıskandınız mı yoksa?
Sizi Kulina Hanım'la konuşmaktan men ederim.
Kusura bakmayın. Benim üstüm olabilirsiniz. Ama bana karışamazsınız.
Siz görürsünüz. Size de teessüf ederim hanımefendi. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattınız.
Ah, ay, şimdi siz böyle yapınca içim bir fena oldu. Dilerseniz şöyle yapalım. Aranızda bir tür yarışma tertip edelim. Kim galip gelirse benimle görüşmeye devam etsin. Diğeri de artık şansına küssün.
Benim için hava hoş. Nasıl olsa her türlü yarışmada onu yenerim. Hem daha genç hem daha güçlüyüm.
<laughs> Gençmiş. Hay hay efendim. Bence de uygun hanımefendiciğim.
Ay ne kadar salaklar. Ay ne sıkıcı. Hadi buyurun buyurun. Hadi yarışmaya.
Buyurun lütfen. Çocuklar beden eğitimi dersindeler. Bundan sonraki derste benim, onun için biliyorum.
Ay buyurun geçin.
Hı?
Ah buyurun. Hadi buyurun. İlk yarışmamız iltifat. Kimin iltifatını beğenirsem yarışmayı o kazanacak. Bu sersemler beni epey eğlendirecek. Ay ne güzel. Şunlara bak, çocuk gibiler. Uf.
Buyurun başlayın.
Ay buyurun.
Buyurun siz başlayın.
Sultanım, gökteki yıldızları tek tek yere indirir, gözlerinizdeki ışıltıyla yarıştırırdım.
Hmm.
Ve yıldızlar sönük kalırdı. Gökteki ayı başınıza taç diye takardım.
Hmm, fena değil, otur.
Ben sizin için her şeyi yaparım. Bu mahalleyi yakarım. Hatta bu şehri yakarım.
Ay Nadir Bey, ne kadar kötüsünüz. Çok beğendim, çok.
Kulaklarıma inanamıyorum sultanım. Bu siz olamazsınız.
Bu yarışmayı Nadir Bey kazandı. Sırada bilek güreşi var.
Bilek güreşi mi? Daha neler?
Ne oldu? Korktunuz mu?
Hiç de değil.
E bileğine güvenen dostluğunu kazanır.
Buyurun müdür bey.
Buyuralım Ender Bey.
Ay çok heyecanlı. Buyurun buyurun hadi. Kim kazanacak acaba? Bravo Nadir Bey, bravo. Pek kof çıktınız müdürcüğüm. Hadi beyler, bol şans.
İnşallah müdür kazanır.
Sağ olun.
Sağ ol Gamzeciğim.
Alayım öğretmenim.
Müdürle Nadir öğretmenin bu kadar komik bir şey yaptıklarına inanamıyorum.
Bence ikisi de çocukluklarını özlemiş olmalı.
Hadi beyler buyurun.
Hiç şansınız yok.
<laughs> Göreceğiz.
Müdür, müdür, müdür.
Alkış Ender Bey. Oley! Oley! Oley!
Nadir öğretmen, Nadir öğretmen, Nadir öğretmen. Nadir öğretmen, Nadir öğretmen.
Oley! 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 Oley!
Eğer bu penaltı gol olursa müdür kazanır.
Oley!
Oley, oley.
Oley! Oley! Çak! <laughs>
Geç kaleye.
Sizi tebrik ediyorum müdürcüğüm.
Bu yarışmayı kazanmış olsam da yine de zorla sizi kimseyle konuşmaktan men edemem. Ya da zorla sizin bana ilgi göstermenizi sağlayamam. Bu sizin kendi rızanızla olacak bir şey.
Ay neler söylüyorsunuz?
Neyse efendim, bu söylediklerimi düşünün. Karar sizin.
Hadi Emre, penaltı.
Ay güzelim eğlence bitti.
Hadi Emre.
Ay ne sersemler bunlar ama.
Hadi.
Hadi Emre. Hadi Emre, yer değiştirelim bakalım.
Efendim, bizi kırmayıp yemek davetimizi kabul etmeniz ne büyük incelik.
<laughs> Aksilik işte, yardımcımız rahatsızlandı. Umarım her şeyden memnun kalmışsınızdır.
Ne demek? Her şey gerçekten çok lezzetli olmuş.
Ben de bir an paniklemiştim. Ne de olsa Nana çocukların bakıcısı. <laughs> Sofra adabından anlamasını bekleyemeyiz, öyle değil mi?
Bence fazlası var, eksiği yok. Ellerinize sağlık küçük hanım.
Aferin Nana. Bizi Akif Bey'e karşı mahcup etmedin.
Aslında Nana aileden sayılır.
Aman Hakan, bir hoşsun yani. Siz ona bakmayın Akif Bey. Hakan yanımızda çalışanlara karşı her zaman pek bir merhametlidir.
İzninizle. Ne olur Nana, Simge'nin patavatsızlıklarını biliyorsun. Onu aldırma, olur mu?
Yok canım, niye aldırayım ki? Doğru söylüyor. Ben sadece bir bakıcıyım. Buna da alınmıyorum.
Bizim için bundan fazlası olduğunu biliyorsun.
Neden bunu belirtmiyorsun o zaman?
Canım, adamla iş yemeği yiyoruz. Yemeğin ortasında bu konulara girip adamın keyfini kaçırmak uygun olur mu sence?
Tabii, benim keyfimin kaçması kimsenin umurunda değil.
Hakan, ne yapıyorsun burada? Adamı Volkan'la baş başa bıraktın. Bir çam devirecek diye ödüm kopuyor. <laughs> Şimdi Nana ile çene çalmanın sırası mı?
Tamam, geliyorum.
Makbuş da tam hastalanacak zamanı buldu. Köylüden daha iyiydi. Hiç olmazsa yol yordan biliyordu.
Simge lütfen.
Beni savunduğun için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nana kızım, burada durup laf mı dinleyeceksin? Hadi mutfağa sen. Bir şey lazım olursa biz seni çağırırız. Hadi.
Ben çocuklara bir bakayım.
Her şey çok güzel olmuştu küçük hanım. Ellerinize sağlık. Keşke bizim de sizin gibi her işten anlayan bir yardımcımız olsaydı.
<laughs> Hadi biz işimize dönelim, ha ne dersiniz? E, aile içi şirketiyle çalışmak her zaman daha iyidir, öyle değil mi? <laughs> Volkan'la Merve de evli. Hı hı. <laughs> Biz de çok kısa zaman sonra Hakan'la evleneceğiz.
Aile şirketiyle çalıştığımızda daha az sorunla karşılaşıyoruz. Bu doğru. İş hayatında en yakınınızın dışında fazla güveneceğiniz kimse yoktur.
Kağıt üzerinde ayrıntılı çizimleri gördünüz. Düşünceniz nedir acaba?
Doğrusu projeyi çok beğendim ama bazı noktalar var.
Ne gibi?
Arazi biraz israflıca harcanarak site tasarımı yapılmış. Yani buraya on yerine on beş ev kurabiliriz.
Ama o zaman evler çok iç içe olmaz mı? Yani bu evlerin sahipleri şimdiden belli. Kağıt üstünde gördüklerinden biraz farklı olacak.
Bunu önemsemezler bile. Tecrübelerime güvenin.
Hem böylece daha fazla kazanacağız. Üstelik bu sizin şirkete de yansıyacak.
<laughs> Siz nasıl uygun görürseniz.
<laughs>
Ha on, ha on beş ne fark eder? Mimarlara hemen söyler yaptırırız, olur biter.
Ama bu doğru olur mu?
Hayatım, işin sahibi Akif Bey olduğuna göre son karar buna ait olmalı, öyle değil mi? <laughs>
Sonra yüzme havuzu.
Ay ne güzel değil mi? <laughs> Ben çizimlerde en çok o havuza bayıldım.
Çok büyük.
Efendim?
Havuz çok büyük. Yani bence boyutları yarıya indirirsek sürekli bir kazanç elde ederiz.
Yani bunun bir standardı yok mu?
Ee, hay hay. Siz nasıl isterseniz. Tabii ki olur.
Ee, Çikolata?
Onu da hallederiz.
Teşekkürler.
Abicim bu işi alırsak bir yılımız kurtulur. Su koy verme lütfen.
Ha? Hakan niye böyle yapıyorsun? Neden sürekli kalbimin kırılmasına seyirci kalıyorsun? Acaba ben kendi kendime mi ümitleniyorum? Yoksa gerçekten sadece bir bakıcı mıyım senin için?
Ne yapıyorsun sen?
Yapmasana ya. İstemiyorum atma. Burada. Bebeği atma. İstemiyorum. Ya atmasana. Aa. Ya,
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya. Emre.
Heveslenme gıcık. Hiçbir zaman oraya yerleşemeyeceksin.
Aa. Seni anneme söyleyeceğim. İstediğimi yaparım. Bu da benim de sayılır.
Hiç de değil, domates suratlı.
Sen de patlıcan kafasın.
Aa, şşt. Hey hey çocuklar, Özge, Özge sakin olun. Emre çok ayıp. Yeter.
Bir yandan da ya bu yine aynı hikaye başladı. Annesi babamız eğlenecekmiş de o da onun alacakmış.
Görürsün.
Şşt. Emre, Özge.
Kızım sen akıllanmadın mı hala?
Emre, Emre.
Nana sen iyi misin?
Yok bir şeyim. Sadece biraz yorgunum o kadar. Ben Makbuş nasıl oldu bir bakayım.
Kaşınma o zaman.
Hadi al bebeğini.
Ama ne yemekmiş ya, bir türlü bitmedi. Şu gıcıkla aynı odada kalmaktan sıkıldım.
Ya artık biraz Emre. Bu yemek şirketimiz için çok önemli.
O şirket bizim bir kere.
Düğünden sonra hepimizin olacak, ne güzel değil mi?
Ya yine başladı.
Ya atmasana ya.
Ya yapmayın ya. Bak Nana'yı çağıracağım.
Ay aşkım, inanabiliyor musun? Akif Bey'le iş yapacağız.
Bilemiyorum.
Adam müşterilerini apaçık kandırıyor Simge. Biz bu işe alet olmalı mıyız sence? Hiç içime sinmedi.
Aman hayatım, dünyayı biz mi kurtaracağız? <gasps> Bugüne kadar hiç böyle büyük bir iş almamıştık. Bunu alırsak bir daha sırtımız yere gelmez.
Of, kafam karıştı. Para çok iyi ama adam bana güven vermiyor.
Bak bu işi reddedersen hepimiz yakana yapışırız hayatım, bilmiş ol.
Makbuş nasıl?
Daha iyi, ateşi düşmüş.
Eh, Nana'ya rağmen güzel bir gece oldu.
Ne demek Nana'ya rağmen? Her şeyi o hazırladı. Dört dörtlük bir sofraydı.
Şekerim yemek hazırlamakla bitmiyor ki. Her zaman olduğu gibi yine bir tuhaflık yapacak diye ödüm koptu vallahi.
Bu kızla bu kadar uğraşma artık.
Hemen onun tarafını tutar zaten. Nefret ediyorum şu kızdan. Dur bakalım Nana, bunlar daha iyi günlerin.
Sen Simge'yi aldırma. Her şey çok güzeldi, teşekkürler. Üzülme ne olur.
Üzülmemek elde mi? Belki de haklı. Sadece bir hizmetliyim işte.
Nana, bunun böyle olmadığını sen de biliyorsun. Lütfen kafanı takma Simge'ye. Kadınca kaprisler yapıyor o kadar.
O kadar mı?
Nanacığım, adamla o kadar mühim bir iş konuşuyorduk ki bölüp Simge'ye haddini bildiremedim. Lütfen biraz anlayışlı ol.
İş yüzünden mi beni bu kadar ezmesine izin veriyorsun? İş benden daha mı önemli yani?
Değil tabii. Ama sen anlarsın durumu diye düşünmüştüm.
Rahatsız etmiyorum ya.
Yo, Nana'ya ne kadar güzel yemekler yaptığını söylüyordum.
Ne o? Söylediklerim keyfini mi kaçırdı? Sen kendini ne sanıyorsun ha? Hakan'ın senin yanına benden daha çok mu yakışacağını düşünüyorsun? Hı, boş hayallere kapılma nanacığım. Geldiğin yer belli, soyun sopun belli. Sen asla bir salon kadını olamazsın. İş kadınlığı çocuk bakmaya benzemez. Anlıyor musun beni?
Anne ya hadi gidelim artık. Çok sıkıldım.
Tamam gidiyoruz bir tanem. <laughs> Buranın havası sıkıcı olmaya başladı.